Avşar kimliği Anadolu'nun kültürel mozaiğinde hangi boşluğu dolduruyor?
Öncelikle genç arkadaşım, çok değerli Avşar Derneği, Dadaloğlu Derneği'nin çok değerli, kıymetli <clears throat> yöneticilerini saygıyla selamlıyoruz. Böyle bir etkinliğin Kayseri'de, özellikle İç Anadolu'nun merkezinde etkinliğin, böyle bir etkinliğin düzenlenmesini gerçekten çok olumlu sayıyoruz, onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Tabii ki biz Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyet'in temel değerlerine sadık, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu çatısı altında, bir çatı altında birleştirmiştir. Bütün etnisiteyi birleştirmiştir. Bunların içerisinde bin yetmiş birde Anadolu'nun kapısını açan biz, Alparslan'dan önce de Anadolu'daydık. Herkes diyor ki bin yetmiş birde Anadolu'ya geldik. Hayır, bizler Orta Asya'nın steplerinde, Orta Asya'nın çöllerinde bin yetmiş bir önce de vardık. Ta ki Anadolu'ya bin yetmiş bir önce de yerleşmiştik. Bunların içerisinde en önemli kuşak tabii ki konar göçer olan Avşarlardır. Bunlar savaşçıdırlar. Memleketine, milletine bağlıdırlar. Tarihte de böyle olmuştur. Osmanlı Selçuklu'ya geldiğimizde Uç beylikleri hep Avşar olmuştur. At üstünde seferlere gitmiştir. Uç beyliklerine görev almışlardır. Osmanlı'ya geldiğimizde altı yüz yıl diyoruz. altı yüz yıldan önce sekiz yüz sekiz yüz elli yıl biz e, hizmet etmişiz. Sadece Avşarlar mı? Diğer Türk boylarının tamamı. Ama Avşarlar Osmanlı'da azınlık olmamışlar. Her zaman öncü birlik olmuşlardır. Sonuç, temel